Herkese arkadaşlar, bugün birlikte burada 24 saat kalıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle burada saat, hayır Melike, bu çemberle 24 saat kalmaya çalışıyoruz.
Çember mi bu?
Yani ne bileyim, üçgen, kare fark etmez. Melike sana bir şey diyeyim mi?
TikTok'tan
Sende bu var mı? Bu bizim challenge'ımız. Evet arkadaşlar, biz bunu az önce tarttık, çok kötüydü. Yani az önce de challenge çekmiştik ama artık çekmedik. O bunu sıfırladık. Yani sıfırlandı.
o anda annemiz geldi, şey yaptı.
Evet yani halam geldi. Aras gitsene.
Aldı geldi lan lan.
Ya mal.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunu yiyeceğiz.
Her
Başlıyoruz.
bir gösterimi yerimde yıkmayı
Göster yakını. Böyle bir şey.
Limon tozu.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Limon tozu.
Biraz eğit, eğit, yakınlaş. Yakınlaş. Gözüküyor mu?
Gözüküyor, gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bunu yiyeceksiniz.
Arkadaşlar yorumda
Yani siz yiyeceksiniz. Biz yiyeceğiz.
böyle çok istediğiniz diye
Ben ya. Ben
Evet, yorumlarda böyle
yaptım.
Arda. Arda ben küçük ev istiyorum.
istiyorsunuz. Küçük ev mi? Gel sana küçük ev yapalım. Arkadaşlar şimdi bunu yiyeceğiz. Az önce durdurduk tabii. Şu gerizekalı. Küçük ev istiyor ya gerizekalı. Nereden buldun? Bir de çatısı istiyor, çatısı. Bunları hepsini toplasak çatısı çık.
Şu dişim var ya. Şu dişimle onu ısırdım. Öldüm.
Ha, başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah. Ama ben ağzımıza açacağız. 1, 2, 3.
Bir, iki,
Ağzımıza açacağız. Melike. Ben hadi ağzımıza açacağız ama o bitmek
İkinde gel. Ben de kimin yanında geleyim mi?
Su da içeceğiz.
<laughs>
Başlıyoruz. Başla.
Arda ben de kimin yanında geleyim?
Ağzına at Mela.
Arda. Ben kimin yanında geleyim mi? Kimler büyük ya.
Cemre'ye bakar mısın arkadaşlar? Eskilerin kralı Cemre.
Ay Melike kendi oturdu.
Arkadaş bu nasıl bir eşkin? Ağzında hala. Arkadaşlar Cemre iki tane yedi. Ye bunu.
Yuttum, bitti.
Aa, Cemre diline bakın.
Bitti. Aa, tam haber bitti.
Görüyorum görüyorum.
Ben kendimi göremiyorum.
Cemre dilim pes pembe oldu.
Adı da var.
Arkadaşlar Cemre dili böyle pes pembe oldu.
Arkadaşlar az önce öyle bir şey dedim ki. Ama çok kolaydı ya. Bir tane daha olsa yerim.
Sen şey yapar mısın?
Yok değilim. Nerede bir tane?
Nereye bakıyorsun?
Aras şey var mı? Ondan versene bir tane daha.
Limon tozunu annem aldı.
Elif. Aha, arasında bir sürü var. Aras ver.
Bir tane var.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi bir şey buldum. Kardeşimden. Aa, şu limon tozunu istiyorum. Bakın iyi dinleyin. Bakın ben Aras bak ben limon tozu istiyorum. Aras geliyor bana bu linki veriyor. Şaka mı? <laughs> Ayrıca burada çok güzel.
Donduramışız. Dondura. Ve abla ben de geliyor. Arkadaşlar
Çevrenin dışına çıkıyorum.
Hayır. Çıkmadı. Hayır.
Şeytan golü.
Ne? Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese kötü arkadaşlar. 3 kere kayıt başlatıyorsun. Gerizekalı.
Ya ne yapayım? Yanlış çekimler oldu.
Cemre bana da oradan bir tane.
Kanka
Sen ben de istedim.
İşte bizim ekip.
Thank you. Abi iki kez şey çıkma hakkımız vardı bir de.
Kaç? Dışarı çıkmak yok çünkü dışarı çıkarsak yani sadece tuvalet hakkımız. Ne bakıyorsun?
Melike de görünüyor. Bir şey yapmayacak mısınız?
Ne yapacağız Talha?
<laughs>
Yarışmalarımız nerede bizim?
Ne yarışması Melike? Yemek mi var yarışma yapalım?
Aa, yarışma yapıp yemek kazanabilirsiniz.
Son bir tane suyumuz kaldı. Onu da akşam içelim.
Yediniz bitirdiniz her şeyi. Dakika bir gol bir.
Lig var. Akşama kadar.
Hala ağlıyor.
Talha'yı düşünen ilk defa görüyorum.
Sen de kardeşini düşünmüyor musun? Ben de abimi düşünüyorum.
<laughs>
Ağzına sıçayım sana gerizekalı. Biz sana bakıyoruz, sen de bize bak lan gerizekalı.
Ay TS'ye koymuştum, eşki oldu.
Al suyu.
Vallahi.
Al şunu arkadaşlar, bizi izliyor gerizekalı. Normal haldesin gibi düşünüyorsun ama. Bunu da kapatalım. Geceleri camı açacağız. <laughs> Baykuş getirdikçe.
Abi artık bunları getirme zamanı gelmiştir.
Gerizekalı. Hala bıktım, yemin ederim bıktım.
Canım sıkıldı.
Yani onları getir bari onu oynayalım.
Tamam.
Ya.
Alın siz kamerayla çekin.
Ya da artık yastıklar kayboldu.
Yatarım belki.
Dede yastık intikamı yok artık bütün yastıkları biz topladık.
Arkadaşlar Talha gitti ve getiriyor bize.
Niye öyle yapmışsınız?
Nenem belki
O ya güveniyorum.
Yok. Hadi.
Kalkarım ben.
Al bakalım git yerine.
Burada kaldım çünkü onu oynamadığınız şey bakacağım.
Orası Cobra sevmedi o.
Dur karıştıracağım rezil. Tamam. Kaç kaç olsun? 20-20 olsun.
Bence de.
Ne?
Bence de. Bu benim değil ha.
Tamam benim olsun. Şimdi dursun.
Tamam. Şimdi sen bir
Burada ne oynuyorlar lan?
Bunu oynuyoruz.
Oyun nedir?
Ona bir tane oynuyoruz.
Bakil böyle ki hava var. Bakil böyle.
Dada.
Açık bırak la ya açık.
Onları açak.
Ya bunu da açık.
Ama bunu biz oyun oynuyoruz.
Ya oyun yine oynarsın.
Cemre kartlarını al.
Onlar senin. Ben attım.
Bu hava olsun.
Kameraya göster.
Kamerayı göstereyim.
Ay çok
Gördüm.
Ver bir kamerayı.
Oha.
Kamerayı böyle havaya kaldır. Tut. Tut böyle havada kamerayı. Gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Gözüküyorsa gözüküyor. Böyle arkanı dönsene sen.
Oyuncular. Yağmur hava gelsin.
Yetişkom. Camı açınca arı geliyor. Hava
Bitti.
Evet.
Arı gelsin. Bir şey olur mu?
Sıra Meloş'unkinde. Meloş'unkini göster.
Onu gösterdim.
Hadi devam edelim.
Bekle bir kartlarımı diziyorum.
İlk önce rengi belirleyelim. Ben atayım.
Niye?
Var manasına.
Sen çünkü hep bekletiyorsun ama. Ne?
Tam neyse imam olur.
İmam Hatipoğlu.
Arkadaşlar bu bitmedi.
İmam Hatipoğlu geldi Cumali dayı. Cumali dayı.
Haftayı ya çok seri.
Özel kart.
Yani çok seri. Bu ya çok seri. Neyse ne boya. Aysan boya.
Tamam başlayabiliriz.
Aysan duy tamam.
Attım. Rengimiz mavi atıyor.
Böyle tutuyorum. Sadece unolar gözüküyor ona göre. Ve bacağınız gözüküyor.
Abi sen sapıksın.
<laughs> Onu çekmeye çalışıyorum.
<laughs> Ben de sıra.
Sıra ben.
Arkadaşlar kameramız bıraktı gitti.
Attım. Attım.
Bıraktı gitti. Aa bıraktı gitti.
Bakalım.
9, 9. Bu al. 9.
Yoksa çek.
Mars tek kalmış.
4 kart.
6 kart.
8 kart çek. 10.
<laughs> Dur, kaç kart oldu?
3. Ben biliyorum.
Abi Cemre'ye bak bu kadar kart yedirdim. Yedirttim. Bak bu kadar tam tamına. Yedirttim.
Kaç tane bir dakika dur. 2, 4, 6, 8, 10. Bekle, ben 12 tane çektim. Melo koysana.
Bu buraya en aşağı gelecek.
Tam ne alaka? Başladık. Hadi.
Attım.
Tamam.
Attım.
2 kart çek.